Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 13 Mayıs Perşembe Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün 9 koşulu programımız var ama öncelikle yarın <laughs> eğer inşallah yanılmıyorumdur. Gerçi takvime birkaç gün önce baktım ama bayram olması lazım artık, ne kadar bayram, sonuçta bir bayram ama evde geçireceğimiz bir bayram. Herkesin mübarek Ramazan bayramı kutlu olsun arkadaşlar. İnşallah bir dahaki sefere bir bayramlaşma imkanı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu illetin de pek benim kanaatim yok hani gideceğinden ama bakalım. Yine Allah'tan umut kesilmez. Herkesin mübarek bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Gelelim bugünkü yarışlarımıza. Tabii 9 koşulu bir programımız var Ankara'da ama gerçekten zor bir program var. Bugün hani bari biraz <laughs> kolay program yapsalardı da yani 3-5 insanımız, gariban insanımız yani sebeplensin diye isterdim. Bir geçen gün veriyorlar işte İstanbul'da yaptılar favori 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 işte aklı sıra bayram harçlığı dağıttılar. Tabii ne 30 liralık 20 liralık altınlarla ama gel burada da herhalde büyük ihtimalle büyük ihtimal değil kesinlikle kepçeyle geri alacaklar. O yüzden arkadaşlar tedbirli olmanızda ben çok çok ısrar ediyorum ve tedbirli olmakta da fayda var. Tabii bu arada bir de akşam yarışımız var. Bir Pimlico Amerika'da. Yani inanın bu Amerika'da <laughs> bayağı zor çıktı. Yani güzelim programlar vardı. Pimlico'ya sokmuşlar. Pimlico kötü bir yer değil ama zor bir program var. Bayağı da bir kalabalık program var. Bakalım elimizden geldiğince sizlere orada da faydalı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş geçelim birinci koşumuza. Çift altılı bir programımızın birinci ayağının birinci koşusuna. Saat 13'ten itibaren başlıyor. Şartlı 3-4 yaşlı Arapların 2000 metrelik kum yarışında 7 safkan arasında koşacak olan bu yarışta bir nolu Babacandır için bence kazanılması gereken bir yarış gözüküyor. Bu uçan temsilcisi Gökhan Kocakaya da artık formunu da iyice ilerleten bu safkanın ben bugün bir birincilik bekliyorum ve banko ile başlıyorum arkadaşlar. Bir nolu Babacandır benim bugünkü birinci altılı ganyanda banko ismim. Günün ikinci koşusunda şartlı 2-3 yaşlı İngilizlerin 1900 metrelik çim koşusunda 6 safkan arasında koşacak olan bu yarışa baktığım zaman bir nolu Peak Blunders, bu Justin Famur'un güzel temsilcisi Mücahit Bayır'la kazanması bence en normal sonuç olur. Şu andaki gidişatla vaziyette onu gösteriyor. Kazanması için bir neden yok. Son güzel ikinciyle benim çok ön planda tuttuğum isim. Yani eğer bu ayağı da banko olarak geçmek isteyenlere bir nolu Peak Blinders'ı Mücahit Bayır'la banko olarak geçebiliriz. Ama rakip arayanlara da 4 nolu Oğlum Savaş, bu İşman Çizik'le start alacak olan Victor Galab'ın temsilcisi her geçen gün aşama kaydediyor. İdmanlarda bayağı düzelmeler olan bir isim. Bir de 3 nolu Engin Bey, bu DH temsilcisi Müslüm Çelik'le önerebileceğim rakip isimler. 1 nolu Safkan ön planda, alternatif Bankom, rakip arayanlara da 4 ve 3 olarak öneriyorum. Bu arada arkadaşlar İnşallah unutmam yine de. Koşu sonunda ben yine şablon olarak belirteceğim. Unutuyorum arkadaşlar. Gerçekten alışık olmadığım için unutuyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Günün 3. koşusu 7'li plase ve 3'lü Gayana'mızın açılış ayağı olan şartlı 3 2 yaşlı İngilizlerin 1000 metrelik çim koşusunda 4 safkan arasında koşacak olan bir yarış. İnanın burası bayağı zor. Ama ben önceliği 2 nolu Legal Lady'ye vereceğim. Bu Kaneko temsilcisine Özcan Yıldırım'ın bilmesiyle zaten bir yarış koştu. Onu da kazanan bir isim. Bir de rakip de en ciddi rakip gözüken de yine ilk yarışını koşup kazanan bir Papa Club temsilcisi olan bir nolu Forlan Mert Ali Solmaz ile benim rakip olarak önerdiğim isim. Yani 2-1 biraz daha o diğer iki isimden daha ön planda tuttuğum isimler arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı Ganyan'ın açılış ayağı olan bu dördüncü koşuda bir handikap 16 dişilere ait 4 ve yukarı Arapların 2200 metrelik çim koşusuna baktığımız zaman 10 safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben 3 nolu Aynira, bu Furkan Yüksel'le start alacak olan bu Kara Kemal temsilcisini son kazanmış olduğu yarıştan sonra yine artan kondisyonunu da daha da iyi geliştirdi. Ben büyük ihtimalle bu safkan burayı da kazanacak izlenimi var bende. Eğer risk alayım derseniz bu 3 nolu Aynira'ya yönelebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü vaziyete baktığım zaman yani bu safkanın burayı da kazanmaması için hiçbir neden yok. O yüzden eğer risk alayım derseniz, çünkü oyun geneline baktığınız zaman çok at yazılacak yerler var. Hani bazı yerde de riske girmek zorundayız arkadaşlar. Mecburen girmek zorundayız. Çünkü bazı yerde para konuşuyor. Ben yani yüksek para oynamanızı da tavsiye etmiyorum. Hani çünkü yüksek para oynarım da bu garantisi yok. En azından bunu belirteyim arkadaşlar. Rakipleri kimler? Öncelikli 5 nolu Şeker Sultan. Bu mesafeyi seven bu İzbatır temsilcisi Gökhan Kocakaya start alıyor. Son 3 taneki çim yarışındaki güzel performansıyla yine bu mesafe yatkınlığıyla yazması gereken isim. Daha sonra 8 nolu Foto Kızı Batukan temsilcisi Danyal Kayla bomboş kilosuyla ben yine bugünün iddialı isimleri halinde görüyorum. 7 nolu Moana bir DH temsilcisi Mehmet Keskin'le start alan bu safkanda yarış hayatına bir kazanarak girdi. Geçen sene bu yılda koşmuş olduğu iki yarışta iki tane çim güzel üçüncülüğüyle yine formunu güzel götüren bu isim her geçen gün daha da iyi duruma geliyor. Bence 7 nolu Moana'sız kupon yapmayalım. Tabii bir de burada 6 nolu Aladini var. Bersoy temsilcisi Ali Kaçmaz da yine çok uygun kilosuyla koşacak olan bu safkanda son yarışını kazanmış. Formda bir isim, bence yazılmakta fayda var. 3 nolu safkan ön planda tuttuğum isim. Daha sonra ilk rakipleri 5, 8, 7, 6 olarak görüyorum. Ama daha da genişletirsek yani burada 1 nolu Demir Yıldız, Mert Gökalp Arslan'da da şanslı bir safkan. Bir de 2 nolu Dizdarımı da tabii formda bir isim, bu mesafede yatkın bir isim. Hani kiloyu da bile yeri geldi hiç aldırış etmeyen bu safkanda Vedat Abiş'e de bir çarpı atabiliriz arkadaşlar. Gelelim günün bir diğer koşusu 5. koşuya geldiğimizde Maiden dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metrelik çim koşusunda Burada da kalabalık 15 safkan var. İşte böyle ekranı tutabilirsek. Benim öncelik şans verdiğim isim Vefa İbrahim Aracılar'a ait 3 nolu Chips'e. Bu Nativan temsilcisi Özcan Yıldırım da start alıyor. Yani yarış hayatı boyunca iki yarış koştu. Bir ikincilik, bir yedincilik ama bugün sevdiği pistte koşuyor. Nativan'ı zaten biliyoruz. Çok iyi taylar veriyor. Kendi yetiştirmeleri zaten. Bostorgay'da deseniz bu anne kanatlı bir Daijin'den gelme ama bu safkan meydana hiç çıkmamış. Yani en azından onu belirteyim ama sürekli tabela içerisinde olan bir isim. Orijin olarak kanattığına baktığım zaman da baya baya iyi yerlere giden bir isim. O yüzden benim bugünkü çim pisti muhakkak ön planda tuttuğum isim. Hatta ben biraz riske gireyim dersem hani bu 3 nolu Chips'yi tek olarak bile geçebilecek durumda görüyorum yani bu safkanı. Yani büyük ihtimalle de kazanması gerekiyor. Tabii rakip ararsak kimleri yazabiliriz? Öncelikli olarak bir İzzet Aksoy ekürüsüne ait 14 nolu Value Chain. Bir Doktor Fon temsilcisi Akın Sözen'le start alan bu safkan bugün bence 3. yarışında çok farklı bir yarış sergilemesini bekliyorum. Daha sonra 1 nolu Beautiful House, bir Pleasant Perfect temsilcisi Mehmet Akyavuz'a start alan bu safkanda her geçen gün formunda olan bir isim. Bugün ben çim pistte de iyi koşmasını bekliyorum. 7 nolu Court Valley Gogo, bir Last Exit temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alan bu safkanda son güzel ikinciliğe sahip. Bugün çim pistte de yine etkili yarış koşmasını beklediğim bir isim. Daha sonra 8 nolu Navratilova. Eskiden böyle bir jimnastikçi vardı. Jimnastikçi herhalde Navratilova. Bu Smart Robin temsilcisi Ercan Çankaya start alan bu safkanın ikinci yarışındaki güzel çim dördüncülüğü kesinlikle burada da ihmal edilmemesi gereken isimler arasında. 3 dediğim gibi 1-2 adım da olsa ön planda tutuyorum. Daha sonra 14, 1, 7, 8 rakip arayanlara, eğer bu ayakta da sürpriz arayışına girmek isteyenler hani bomba olur mu olmaz mı? Artık onu yarınki <laughs> ganyanlarda göreceğiz. 11 nolu The Fire Girl. Bu Daiji temsilcisi Vedat Abiş'te. Bir de 10 nolu She Is The Show. Bir Wind River temsilcisi de Ali Cem Dağdeviren'de çok güzel bomba arayanlar için bence ideal isimler bu safkanların bir tanesi de gelirse herhalde aldığı tek başına paraya taşır diye düşünüyorum. Günün bir diğer koşusu 6. koşuya geçiş yaptığımızda bir Kafkasya adına koşacak olan bir kısa vade 9, 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kum koşusunda yine zor mu kolay mı bir yarış bizi bekliyor artık. Ama bana göre çok çekişmeli, birbirine çok denk safkanların bir arada olduğu bir yarış. Ben önceliği 2 nolu Göğüs Geren'e vereceğim. Bu Victor Galop temsilcisi Gökhan Kocakaya start alıp bana göre bu yarış çok süratli gidecek. Süratli gitmesi beklediğim bir yarış. O yüzden 2 nolu Göğüs Geren'in de ben böyle süratli yarışlarda daha şanslı olacağını düşünüyorum. Daha sonra 7 nolu Trilya aynı şartlarda bu safkanın da bu Yonaguska temsilcisi de böyle pistlerde böyle grupta her zaman iş yapar. Müslüm Çelik'le start alacak olan bu safkanda zaten şu aralar bayağı bir tırnağın ucunda iyi bir formu var. Kesinlikle yazmamız gereken isim. Daha sonra Altınoğlu King Berkay, bu Bosphorus temsilcisi Akın Sözen'le start alacak olup son kazanmış olduğu yarıştaki güzel formunu devam eden bu isimde yazılması gereken isimler arasında bir 30 günlük aradan sonra güzel formuyla yine devam edecek olan bir nolu Alberto.
Özcan Yıldırım'la yine yazılır. Bir de 9 nolu Aknol Love, bu Mastercraft temsilcisi iyi bir kanatına sahip. Mehmet Akyavuz'la start alacak olan bu safkan yine bugünün bence çok çok iddialı ismi. Geçen yarışında işte bir Akdeniz derbisi miydi? Adana'daki büyük yarışında kendi ekürüsüne fedai koştu ama <laughs> biraz zor geçildi. O yüzden bu safkanı da bence hiç ihmal etmeyelim. Yazalım arkadaşlar. 2, 7, 6, 1, 9 önce şans verdiğim isim. Eğer bir safkanı daha sıkıştırabilirsek en azından buraya gelen bir 4 nolu Ünlüoğlu Murat Gündüzeli de yine süratli yapısıyla burada da ters bir yarış koşabilecek kaliteye sahip bir isim arkadaşlar. 2, 7, 6, 1, 9 önce, 4'te daha sonra şans verdiğim isim. Günün 7. koşusu şartlı 2, 4 ve yukarı Arapların 1500 metrelik kum yarışında burada 12 safkan arasında koşacak olan bu zorlu yarışta ben önceliği 7 nolu Doğru Yiğit'e vereceğim. Bu MEL temsilcisine Fırat mıydı? Furkan Çetin'le start alacak olan bu safkan bu yıl koşmuş olduğu iki yarışta da 2 dördüncülükle bana göre bugün daha iyi duruma gelen bu ismi ilk çarpıyı atalım arkadaşlar. Daha sonra 1 nolu Asrasiyat. Bu Sancak Bey temsilcisi de biraz rakiplerine oranla ağır kilo olsa da Ahmet Çelik'le start alacak olup çok güzel bir form yakalamışken ben bu safkanı da kuponlara dahil edelim. Bir de 3 nolu Er Güçlü. Bu Tüm Özbey temsilcisini de Ayhan Kurşun'u da en azından şu aralar iyi durumdayken kuponlara yazalım. Bayağı bu şekilde geçelim arkadaşlar. Ben zor bir ayak, kolay bir ayak değil ama ben öncelik 7-1-3 tutuyorum. Eğer bir safkan daha sıkıştırabilirsek arkadaşlar 11 nolu Özayberk'e de bir çarpı atabiliriz arkadaşlar. Yani 7-1-3 önce, 11'de daha sonra şans verdiğim isimler. Geldik bir sonraki koşuya. Günün 8. koşusuna. Burada bir handikap 14, 4 ve yukarı İngilizlerin 1200 metrelik çim koşusunda 12 safkan arasında koşacak olan bu yarışta güzel bir çekişmeli bir yarış olacak. Ben geçen yarışını çok beğendim. Neredeyse tam fotoda geçildi yani kafa burunda da olsa. 7 nolu Commanded, bu Invincible Sun'ın güzel temsilcisi Emrah Sincan'la start alıyor. Son yarışını ben çok beğendim. Tam fotoda geçildi ama bugün ben şartların lehine olduğunu düşünüyorum. Bu güzel formu yakalamışken artık bir güzel bir ikincinin arkasından bir birincilik yakışır diye düşünüyorum. Artık 7 nolu Commanded bu zorlu programda benim sığınacağım liman arkadaşlar. 7 nolu Commanded benim bugünkü bankom arkadaşlar. Geldik günün bir diğer zor koşusu, bir maiden kalabalık bir yarışı. Dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metrelik çim koşusunda 15 safkan var ama gerçekten birbirine geçebilecek safkanlar da bir arada. Ben önceliği 2 nolu Angel of Lucky'ye verecektim. Maximus Dream temsilcisi Yişman Çizik'le bir ara bu safkanı tek atayım. 5. ayağıma at yazsam dedim ama 5. ayaktaki biraz daha yakın geldiğince bu 2 nolu Angel of Lucky'nin yanına ben en azından rakip olarak önereceğim isimler olsun dedim arkadaşlar. Ama her şeye rağmen 2 nolu Angel of Lucky İşman Çizik'te benim ilk şans verdiğim isim. Rakipleri 4 nolu Dossi ile Gör. Bir Trivalles temsilcisi Müslüm Çelik'le start alan safkanda bu arada tırnağın ucunda çok formda. Yani bugün de bana göre 2 nolu safkanın en ciddi rakibi, ilk rakibi gözüküyor isim. Daha sonra 13 nolu Şu Sienake.
Sinae artık öyle mi okunuyor? Bu Kaneko temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alıyor. Başkanın bir safkanı bir yarış gördü. 5. elde etti. Bugün artan nefesi ve güzel kondisyonuyla bence hiç ihmale gelmeyecek bir isim olur. 13 nolu Şu Sinae. Daha sonra da Altınoğlu Galileo Gör bir banknot temsilcisi Akın Sözen'le start alan safkanda yine güzel ve etkili formuyla yazılması gereken diğer isim. 2, 4, 13, 6 benim önce şans verdiğim isim ama burada iyi bir isim daha var. Biraz ara veren bir isim olan 9 nolu Moonlight Sonata. 179 gündür ara veren bu isim bir Victor Galop'un temsilcisi Ahmet Çelik'le start alıyor. Yine iyi hazırlıklarla güzel durumuyla bence hiç ihmale gelmeyecek son isim olur. 2, 4, 13, 6. Önce 9 nolu safkanda sonra da şans verdiğim isim. Arkadaşlar şablon aklımdayken söyleyeyim. Kusura bakmayın bazen aklıma gelmedi söylüyorum. Yorumlarda belirtiyorsunuz. Sağ olun. Birinci koşu 1 nolu safkan tek. İkinci koşu 1 nolu safkan alternatif bankom, rakip arayanlara da 4 ve 3. Üçüncü koşu 2-1. Dördüncü koşu 3. Öncelik şans verdiğim isim. Daha sonra 5, 8, 7, 6. Sürprizde 1 ve 2. Beşinci koşu 3. Öncelik şans verdiğim isim. Daha sonra 14, 1, 7, 8. Bomba arayanlara da 11 ve 10. Altıncı koşu 2, 7, 6, 1, 9. Önce 4 daha sonra. Yedinci koşu 7, 1, 3. Önce 11'de sürpriz arayanlar için. 8. koşu 7 nolu safkan tek. 9. koşu 2, 4, 13, 6. Önce 9'da daha sonra şans verdiğim isim. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla hoşça kalın. Herkese tekrardan iyi bayramlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.